Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaser. Bugün sizlerle beraber mod yüklemeyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber e, süper kahramanlar otomatik mod yükleyicisi modunu yükleyeceğiz. Hmm, yetmiş iki bin yedi yüz elli üç indirme varmış. Arkadaşlar direkt başlayalım. Şimdi buraya vermiş olduğumuz e, aslında tek burada aslında doğru diyor. Bazı kişiler bunu anlayamıyor. Ben de size kolayca söylüyorum. Bu mod süper kahramanların hepsini özellikle birlikte oynuyoruz ekler. Ee, gerçek diyor. Tüm süper kahramanlar var, yani bunlardan daha fazlası var arkadaşlar. Tek yapmamız gereken verdiğimiz dosyayı çıkarıp kurmak. Otomatik olarak kuracak. Yani açacaksınız, kuracaksınız, Minecraft'ta açacaksınız, bitecek. Ya anlayan anlamayanlar için anlıyorum. Burada yirmi saniye falan yazıyor. Buraya basıyorsunuz indire. Kısa video olsa iyi olur aslında. Ben bu mod yükledim, hatta Crazy Craft modunu şimdi sağ üstten, sağ üstteki karttan gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani şu an açıktı eminim. Ee, reklam geç diyorsunuz. Ee, bazı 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 reklamlar çıkabilir böyle sapık mapık. Evet arkadaşlar, buradan süper kahramanlar mod yükleyicisi diyor. Buna basıyorsunuz. Ne create downloading link diyor. Buna basıyorsunuz. Tamam mı? Bekliyorsunuz. Şimdi bu link burada bir şey olacak. Genel he. Click here. Burada buna ortadakine basıyorsunuz arkadaşlar. Şu ortadaki tuşa basın. Bir defa, ben iki defa bastım. Ee, buradan süper kahramanlar mod yükleyici. Buradan dosyayı kaydet diyorsunuz. Ee, buradan iki dakika falan diyor. Ben şimdi videoyu durduracağım. Ee, o bir iki dakikada olsun, hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, yeniden gördüm. Hmm. Buraya basıyorsunuz. Ya siz buradan şöyle. Az önce bunu yükledim. Heh. Süper kahramanlar mod yükleyicisine basıyorsunuz. Çalıştır diyorsunuz. Bunu yapmadan önce bekleyin ben. Evet arkadaşlar, yeniden öyle bir şey yapmam lazımdı. Evet arkadaşlar, böyle çalıştığınızda böyle bir şey gelir. Türkçe yapın. Okey deyin. Kur deyin. Kuruluyor süper kahraman böyle böyle çıkması lazım. E, farklı da çıkabilir ama ben böyle diyorum. Ee, sonra nokta Minecraft'tan moda girin, bakın kuruyor. Demek kurdu, kapatın. Bitti deyin. Evet arkadaşlar, kısa video oldu ama bitmeden önce biraz Minecraft oynayalım değil mi? Böyle diyebilir. Yeniden yükle diyoruz. Belki düzgün yüklememiş olabilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çalıştır diyorsunuz. Dur, ben Minecraft açtığım için. Ee, Minecraft açılsın. Heh. Türkçe okey. Kur. Adam gibi kur. Minecraft yazıyoruz oraya arkadaşlar. Ben açayım Minecraft'ı. Şimdi alta indireyim. Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft modlu oynayacağız. Orada benim yüklediğim olmuş modlar var. Hadi be. Açıl. O kadar yara. Aferin. Yani buraya isminizi yazın ben. Buradan size çıkacak olana girin. Şuna girin. Heh. on nokta on üç nokta iki nokta bin iki yüz otuz altı. Play deyin. Ee, biraz da bu tanıtmış, tanıtmış olurum. Değil mi? Evet.
O çocuk bana bağırma, sikerim belanı ha.
Ben de seni.
Bak sesli sesli söylerim. Söyleyeyim mi? Bak amına kodumun çocuğu, bak bağır, bağırıp durma, sikerim belanı ha.
Sen bebe. <laughs>
Seni çektiğinin farkında mısın?
Evet çekiyor. Ben çekmiyorum. Bitch. Evet arkadaşlar, oyun yükleniyor. Evet açıldı. Sen İtomar. Evet, yalnız vermiyor diyecek size de. Ama boşver. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.